Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Oğlum bu şarkı söylüyor yine.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu çok değişik bir telefon.
Telefon değil lan bu tablet.
Tablet, ay karıştırıyorum herhalde. <laughs>
Gençler, bugün sizlerle bu oyunu oynayacağız.
What's coming? Mine'yi de oynadım.
İlk videom olduğu için çok sabırsızlanıyorum.
Evet, şimdi yan tutuyorum. Şimdi oyuna giriyoruz. Evet, oyuna girdik, bir şey çıktı.
Hmm.
Hediye kutusu diyor.
Hediye kutusu.
Şimdi geziyoruz.
<laughs> İyice abart sen. İyice uydursun.
Ben söyleyeyim, bu olmaz. Bu olmaz. Bak, tableti telefona yakın tutacaksınız ona göre. Hani mesela Lord Enzel gibi küçük kamera olsa hadi tabletin üzerine yapsanız olur.
Ya oğlum biz böyle daha
Abi
Hiç çekemezsiniz yani.
iyi çekiyoruz.
O zaman başlama.
evet, atımıza bindik.
Atama bineceğim. Deh deh Ahmet'i deh. Dü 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 dü. Dü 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 dü.
Normalde çekebilirler.
Canın doksan iki yüz yap Ahmet.
Ne?
Normalde de yapabilirler.
Benim bir videom var şu anda. Şimdi ikinci videomu mu çekiyorum lan?
Birinci videonun.
Evet, o video.
Evet. Herhalde.
Kanalımı göstereyim.
Evet arkadaşlar, giriyoruz. Uuu, molar.
Burada şey yok. Oha, burada at var lan. Bizim atımız.
Yok, bizim at değil.
Dur bir.
Çıkıyor.
Nereye kayboldu? He. Oha, başka bir ata bindik.
Yaramaz davranabilir.
Yok ya. Benim atım dehtir deh. Benim atım dehtir. Deh deh ilerle deh. De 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 de. Evet arkadaşlar, bugün adam öldürelim. Oo, şurada adam öldürelim dedim. Şurada adamımı çıktı. Muvaffakli Ahmet Tepe. Ahmet Go Sa Ra. Ahmet B S C D S L M.
Adamın iki canı kaldı. Para aldık. Ha, tamam. Oldu şimdi.
Gençler sonra
Parası doksan dokuzda kaldı.
Gençler so, bu oyunu oynadıktan sonra bir yerleri karıştıracağız. Sakın ayrılmayın.
Yani
Bütün yerleri karıştıracağız.
Karıştırma. Adamlar böyle yetmiş yedi altmış canları veren hep silahlılar benden kaçıyor. Öldürdüm. Gençler tamam. Paramız oldu. Silah aldım. Ama yirmi sekiz param kaldı. Şu parayla ne yapsam ya? Hiçbir şey yapamam. Geliyorum geliyorum. Hmm.
Uuu. Giriş.
Ne o?
Sen unuttun ben.
Ben söyleyeyim, bu olmaz.
Ne?
Bu olmaz. O telefondan çekin daha kolay olur.
Sen şunu unuttun. Ahmet.
Hem bu oyunda neye çekiyorsunuz? Diğeri neydi?
Sen, sen
Oğlum işte öyle
Bunu atlayacaksınız değil mi?
unuttun unuttun.
öyle çekilmesini bilmiyoruz.
Bak.
Ben biliyorum.
Unuttun.
Bana ne, ben böyle çekmekten mutluluk.
Bak unuttun unuttun.
Oğlum tamam sonra yaparız. Şurada bir adam var, onu öldüreceğim silahlı diye bir bakacağım. Burada silahlı bir tane adam var. O yüzden tam bulaşmıyorum. He, benim de silahım var ya, aklım gitmiş benim. Nerelerde aklım? Adana'da mı? İstanbul'da mı? Ben bile bilmiyorum. Bence Adana'da olsa daha iyi. Kapışma ateş. Bir bile vuramadın adam. Ne? Paran yok mu? Uaa!
Yanında bir de.
Paran daha yirmi sekiz canım.
Kim ateş ediyor lan bunu? Sen mi?
Evet, o ateş ediyor.
Biu. Oy.
Bomba kaçındın bomba.
Bomba kazandım. Çok güzel. Ne oldu lan
Adamı öldürdün.
birden? Lan! Bunlar ikili olmuşlar. E istila ettim diye ne olacak abi ya?
E tabi arkadan dolanalım biz de. Aa şurada şey var.
Ne var?
Kırmızı bir şey var.
Gençler bunun şarjı kaç? Bunun şarjına bir bakalım.
O ses neydi?
Abdest oldu abdest.
Şeyden geliyor. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Bye.